Kokla kızım. Kokla yavrum. Hadi kızım. Haydi. Oh, oh şükür olsun.
Of. Başım.
Dikel kızım. Ha, dikine dur yavrum. Ha, al bunu da arkana koy. Al yavrum.
Şimdi gördün mü dünyanın kaç bucak olduğunu? Hı?
Başka emrin vardır yeni gelin.
Tamam uzatmayın artık.
Ya bakın, size saygısızlık etmek istemiyorum ama ya bu yaptıklarınızı bir türlü anlamıyorum. Ya koskoca adamı kendi evinde kilit altında tutuyorsunuz. Bunu yapmaya hakkınız yok ki.
Kim demiş?
Tamam tamam. Bak kızım. Senin düşman saydığın herkes Hazar'ın iyiliğini düşünüyor yavrum. Anladın mı kızım?
Anlamadım.
O zaman ben sana şöyle anlatayım kızım. Benim abim, sizin ağanız. Yaylaya niye gönderdi Hazar'la seni?
Bilmiyorum ama balayına göndermediği kesin. Daha çok sürgün edildik gibi geldi bana.
Sen eyle san. Biz Hazar'ı korumak için duranlar Hazar'ımın başına bir iş açmasın diye öyle yaptık kızım.
He, Kaan'ımı da kimse hesaba katmadı. Siz öyle el el üstü el yayılın, her şey Kaan'ımın başına gelsin.
Duranlar durmaz ki ama. Onların Kaan'la derdi yok ki. Onlar Hazar'ı istiyor.
Ama bunun yolu hapsetmek mi?
Kızım, burada töre, namus her şeyden önce gelir. Var sen düşün artık. Bugün Kaan'ı kaçıranlar yarın Hazar'a kim bilir neler yapar ya.
İyi ama dağ başı mı burası?
Evet.
Ya, kanun var, nizam var.
Bak hala atarlanıyor ya. Hala atarlanıyor ya.
Tutmayın beni! Tutmayın ya, tutmayın. Aşık olduk, evlendik diye yapmadığınızı bırakmadınız. Suç mu işledik, ha? Adam öldürdük. Neyin bedelini ödetip duruyorsunuz? Neyse cezamız verin de kurtulalım artık be!
Ay ben seni kurtaracağım şimdi.
Allah'ım ne olur bu bir rüya olsun ya. Artık uyanayım da ibriğim arayayım ne olur.
Oy! Hala ibrikti. İbrik kılıklı seni o.
Koşun karılar koşun. Şenlik başlıyor.
Hazar! Aşkım beni de oluyor
Seni de mi yanıma alayım?
Ya cadı seni vallahi.
Ya amca ya!
Bir yakalarsam ne yapacağım bile. Gel kız buraya.
Ya bence artık sakin olabilirsin anneciğim.
Kız sen daha hala anneciğim mi diyorsun?
Ya ne diyeyim ki? Sen annem değil misin?
Ay evet anne ya, abartma artık da. Bana bak, sen bu işe karışma, seni de almıyorum ayağımın altına, çekil. Seni paralarım ha. Karılar ne bakıyorsunuz, sussanıza şuraya. Kurtar beni.
Ne oluyor orada aşkım?
Tutmayın, azıcık daha koşsun. Koş Bella, Bella koş.
Ya paralarım ha. Ömer yakala.
Açın şu kapıyı bak. Dışarıda kıza bir şey oluyor.
Yok amcam, kavga ediyorlar sadece.
Bu yeterli bir sebep değil mi?
Değil tabii. Öldürecek halleri yok herhalde.
Ya Hazar! Öldürecekler beni.
Uy öldürmek ne kelime? Parça parça edeceğim seni.
Ana! Ana sana diyorum.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Bak Bella'nın kılına zarar gelirse bunu senden bilirim.
Benden bil zaten. Benden bil. Benden başka kim öldürecekmiş onu?
Öyle ya da böyle çıkacağım ben buradan. Bak karımın kılına dokunursan beni karşında bulursun. Duydun mu ana?
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Evet tehdit ediyorum.
Asiye, yeter artık ya. Sesimiz komşu köyden bile duyuldu. Bir sessizlik, bir adap ya.
Aman! Duyarlarsa duysunlar ya. Benim bu şoma bu karı yüzünden içeride dur. O kalkmış hala çarpık bacaklıyı koruyun. Gel kız buraya.
Asiye! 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 Yeter artık dedim ya. Yeter. Düş önüme. Düş önüme Asiye, düş önüme. Düş önüme.
Ay, yürü ya, yürü, yürü ya. Yürü ya. Yürü, yürü.
Gel hadi gel, odana gidelim.
Bu nedir ya? Ya 40 yılın başında şöyle güzel bir yerli dizi izleyelim dedik, ona da sansür koydular ha. Biraz aksiyona açık olun.
Ne oldu? Öldürdüler mi?
Allah'ım sen yardım et bana.
Ay, kız Nazgül, şöyle bol şekerli bir kahve yap da içelim.
He ana, şöyle güzel bir keyif kahvesi yapayım da ağzımız daha çok tatlansın.
Ya benim aklım hafsalam almıyor. Ağamlar neredeyse harbe gitti. Sizin bir zil takıp oynamadığınız kaldı. Neden?
He, neden?
Ya nedeni şu. Kaan Baran'ın yanında gayet iyi. Yani bu mevzu sizin bildiğiniz gibi mevzu değil.
Ya Möteber abla anlat biz de bilelim neymiş mevzu?
Ya Baran'ın Kaan'ı kaçırması bir oyundu. Yani işleri lehimize döndürmek için ufacık bir oyun oynadık o kadar.
Nasıl yani?
Ya bana Allah aşkına anlat şunlara da rahatlasınlar. Baksana çipil çipil bakıyorlar.
Kız, sen de mi işin içindeydin? Ben de diyorum bu neden böyle gamsız kedersiz?
Ya Möteber abla vallahi az değilsin ha. Beni bile gaza getirdin ya.
Ya bazen küçük oyunlar oynamaktan korkmayacaksın.
Ama bu seferki biraz büyük oldu galiba. Ağamın gözlerini görmedin mi? Ateş saçıydı. Adam silahını kuşandı. Harbe gitti resmen. Silahlar konuşacak bu sefer.
Yok yok. Şeytan azapta gerek. Yani bela ne kadar büyük olursa belanın da derdi o kadar büyük olur.
<laughs> Kız resmen günah keçisi oldu ya.
<laughs> Ya Asiye bile bela gelinin üzerinden nasıl saldırdı? Yani bir taşla daldaki bütün kuşları vurduk. Hani olsun ki.
Ah Türkmen abla, ah sen beni bir tutmayacaktın ki onun saçını başını iyice bir yolacaktım ben.
Daha nasıl yolacaktın Asiye? Ha? Daha nasıl yolacaktın? Kuşa çevirdin ya garibanı.
Ay maşallah sen de hep onun tarafını tutuyorsun ha.
E tutmayacağım da ne yapacağım? Olanlar olmuş bir kere. Abim de kabul etti gelin olarak. Daha bana söz söylemek düşmez ki. Bence siz de kabul etseniz iyi edersiniz.
Etmeyeceğim. Ölürüm de etmem.
Niye etmeyin Asiye? Ha kurban oldum. Bir anlat hele ben de anlayayım. Niye etmeyin? Kız. Yoksa sen de Dilan'ı mı isteydin gelin olarak?
Tövbe! Allah yazdıysa bozsun ya. Ben o kızı ilk gördüğüm günden beri hiç sevmediydim da ağama söz geçiremediydim. Ah ah. Ben aslında uşağıma bizim oralardan. Karadeniz'den bir kız almayı istemiştim. Hem bağda bir can yoldaşı olurdu. Ben de buralarda bir başıma kaldım.
Sen çıkarsana şu ağzındaki baklayı. Sen oğlana sizin oralardan birini bulduydun değil mi?
He bulduydum vallahi abla. Ya Hüsnü yok mu benim büyük bibimin kızı? Ay gül damlası gibi kızdı ha. Hayırdır ne var ne geldin? Gitsene o çok sevdiğin yengenin yanına hadi.
Anne bir dur artık ne olursun. Ya kıza yapmadığınız eziyet kalmadı, gıkını bile çıkartmadı. Bir dövmediğiniz kalmıştı, bugün onu da yaptınız.
Oh ellerime sağlık. Az bile ettik. Onu buralara gelmeden önce düşünecekti.
Gerçekten inanamıyorum sana anne.
Bana bak Şirin defol git. Beni üstüne sıçratma kız. Yürü git. Bir de sana mı hesap vereceğim ya? Yürü.
Kızım, ananın keçilerinin gitmesine kısa bir süre daha var. Sen en iyisi mi git, yengeye mukayyet ol. Haydi yavrum, haydi.
Yürü Ayşe.
Aa, bir siz eksiktiniz, siz de geldiniz, tamam olduk. Hayırdır? Dalga geçmeye mi geldiniz?
Ha Asiye ne yapak? Ateşin başına vurduydu, motoru soğudu mu bakak dedik. Bozulursa çok üzülürüm.
Ay ben seni şimdi bir bozarım.
Ya bunun da gücü anca bana yetiyor.
Gel kız buraya, fındık faresi. Gel, o seni var. Oy! Seni...
Ay kız. Ay kaptım. Al tepe tepe kullan Asiye.
Bu konakta da kimseye güven olmuyor.
Ayşe'cim, şimdi kim alacak seni elimden?
Türkmen ablam. Türkmen abla.
Vallahi bana güvenme, ben tarafsızım. Sen en iyisi mi? Kaç!
Gel kız buraya. Allah'ın cezası fındık faresi.
Vallahi. Seni kara
Gel buraya fındık faresi, seni vallahi bir elime geçirirsem ha.
Görürsünüz siz. Yangın var!
Nerede? Ne yapıyorsun oğlum?
Yakıyorum.
Neyi?
Bizi. Hem de diri diri.
Ya delirdin mi oğlum sen?
Evet delirdim. Beni siz delirttiniz. Ya şu kapıyı açın ya da yakarım hepimizi diri diri.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yeğenlerim içinde en sevdiğim an bu. Hızlı ve öfkeli. Aynı ben.
Vallahi yakıyorum amca. Bak ya açın şu kapıyı ya da atarım kendimi ateşe.
Ya atma oğlum atma dur. Ben seni söndürürüm. Korkma oğlum korkma. Güzel oldu böyle ha, söndü.
Bu yaptığını ömrümün sonuna kadar unutmayacağım amca. Unutmayacağım.
Hala vallahi engel olamadım. Jandarmayı aradı, anasını babasını aradı. Tutmasaydım kim bilir kimleri arayacaktı.
Sinirlenmeyeceğim. Sakin olacağım. Kızım, sen niye böyle başıya buyruk işler yapıyorsun yavrum? Ha?
Asıl siz niye bunları kocama yapıyorsunuz? Üvey evlat mı o, ha?
Kızım sen ne biçim konuşuyorsun ya? Hazar bizim canımız, Hazar bizim ciğerimiz, evladımız. Biz ne yapıyorsak onun iyiliği için yapıyor yavrum.
Böyle iyilik mi olurmuş canım?
Yenge, biraz sakin olsan.
Hazarım kara zindanlardayken nasıl sakin olurum?
Kızım bak sinirlenmeyeyim, sinirlenmeyeyim diyorum ama sen apır sapır konuşup benim sinirlerimi bozuyorsun. Dön bana, dön bana anlatacağım. Bak şimdi Kalender ağanla Kaan abin başına hiçbir iş gelmeden sağ salim buraya gelene kadar Hazar oradan çıkamaz. Eğer Hazar oradan çıkarsa yanlışlıkla başına bir iş alabilir. Yani ben daha sana nasıl anlatam bilmeyeyim ki.
Ama benim kocam orada yapamaz. Ya kıyamam ona.
Kalk kız kalk. Bu hiçbir şeyden anlamıyor. Yürü kız, yürü biz gidelim. Telefonu da al bunun elinden. Orayı burayı aramasın. Haydi.
Ya siz niye kapıyı kilitlediniz? Şirin! Türkmen hala! Ya korkmayın, kaçmam ben kocamı bırakıp. <laughs>
Bizim korkumuz senden değil kızım, kaynanandan. Gelip de yine saçı başı yolmasın diye. Haydi kızım haydi.
Ya çıkarın beni diyorum.
Allah kitlemese miydik acaba?
Haydi kızım.
Hak yok mu? Hukuk yok mu bu konakta? Hazar! Kurtar beni!
Sana diyor. Bana mı?
Hazar! Kurtar beni kocacığım!
Asıl sen beni kurtar aşkım. Benim umudum sendin.
Aşkım, bana da acımadılar. Vurdular üstüme kilidi.
Nasılsın? İyi misin aşkım?
Sen beni düşünme. Asıl söyle, sen nasılsın?
Ben burada çok iyiyim aşkım.
Ben de burada çok iyiyim. Aç mısın? Açıkta mısın?
Sağ olsun amcam bana burada iyi bakıyor. Hem ben yemek memek düşünmüyorum ki.
Ben de biliyor musun? Bir tek seni düşünüyorum.
Canım aşkım benim.
Aşkım, bir tane. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum bir tanem.
Ya başlarım ulan sizin aşkınıza da, sevdanıza da, ızdırabına da. Ya benim oğlum can derdinde, siz aşk meşk. Girin içeri de haydi.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın.
Tam kavuştuk derken ayırdılar bizi sevgilim. Oysa daha doyamamıştım bile sana.
Ay gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Sen kimsin?
Şirin. <laughs> Seni burada böyle bırakacağımı mı düşündün? Bu sarılma kısmını kocana bıraksan.
Efendim?
<laughs> Akşam akşam niye geldim sanıyorsun buraya? Seni abime götüreceğim.
Ne dedin, ne dedin?
<laughs> Seni kocana götüreceğim dedim.
İyi de nasıl?
Aa! Düştüğüm durumlara bak. Abim kaçırılmış. Benim gidip onu kurtarmam gerekirken ben burada öylece oturuyorum.
Oturmuyorsun ki. Deli dana gibi dolaşıp duruyorsun. Allah Allah.
Allah. Allah'ım şu yer yarılsa da onun içine girsem.
Aha vallahi da girdi.
Kalbi temizmiş.
Deprem mi oldu? Hazar, abi.
Aşkım, senin ne işin var burada diyeceğim ama <laughs> ilk önce kendime sormam gerekiyor galiba bu soruyu.
Burada gizli geçit varmış. Senin haberin yok muydu?
Varmış gibi mi gözüküyor bir tanem?
Neyse, sonunda kavuştuk ya.
Canım.
Aşkım, seni çok özledim.
Ben de seni bir tanem. Pes vallahi amca, pes. Sabahtan beridir kapı kapı diye bağırıyorum. Biriniz de çıkıp şurayı göstermediniz.
Allah Allah, sen kapıyı açın kapıyı açın diyorsun. Orası normal bir kapı değil ki. Orası şahsıma ait gizli bir geçit.
Aşkım iyi misin?
<coughs> İyiyim galiba aşkım. Amca bir el atın da çıkalım artık da.
Hadi gel, hadi gel.
Kaç saat oldu hala haber yok. Ben gidiyorum.
Gidersin, geri dönüşün olmayabilir. İzin vermem gitmene.
Bir şey olmayacak.
Ya iki aşireti birbirine düşman olmayacak demiştin ama ne oldu? Ben artık sizin törelerinizden, aşiretlerinizi yapacaklarından korkuyorum.
Merak etme. Kendimi körü körüne tehlikeye atacak değilim. İlk önce Kaan abime ne olmuş onu bir öğrenelim. Ondan sonrasını konuşuruz.
Nasıl öğreneceksin ki? Kendin de gidemeyeceğine göre.
Bizim içeriden haber almamız lazım.
İçeriden derken?
Şu Dilan'ın numarasını versene bana.
Tamam ben ararım. Alo, Dilan?
Şirin?
Alo? Dilan merhaba, Bella ben.
Merhaba.
Kusura bakma bu saatte rahatsız ediyorum ama.
Önemli değil.
Nasılsın?
Beni sormadığını biliyorum.
Yok, ben sadece...
Kaan abi soruyorsan
Evet.
Onun durumu...
Evet.
Vallahi nasıl desem...
Artık bir şey desen.
Onun durumu gayet iyi.
Oh.
Dilan.
Hazar?
Ne yaptılar abime? Doğruyu söyle. Nerede abim?
Baran abimle oturdular, bir güzel kahve içiyorlar. Bir şey yapmadılar.
Dalga geçme Dilan.
Ya ne dalga geçeceğim? Hem ağamların derdi Kaan abiyle değil ki seninle. Bak Hazar, herkes silahlandı. Ağamlar seni beklerler. Eğer gelmezsen iki aşiret birbirini kıracak. Sabaha kalmayacak bir sürü ananın, bir sürü gelinin gözyaşı sel olup akacak bu toprakların üstünde. Karar senin. İster gel, ister gelme.
Ne dedi?
Beni bekliyorlar.
Ne?
Ben de onlara istediklerini vereceğim.
Hayır Hazar, gitmeyeceksin.
Bella çekil önümden.
Çekilmeyeceğim.
Bella gideceğim dedim.
Gitmeyeceksin dedim işte.
Ne yaparsan yap bana mani olamayacaksın.
Aşkım bir saniye.
Ne?
Sana gitmeyeceksin dedim işte. Gitmeyeceksin.
Aferin kız.
Oh, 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 oh. Hayat size güzel vallahi. Şu rahatlığa bakar mısınız? Ya benim kocam sizin yüzünüzden harbe gitsin. Benim yüreğim yarılsın. Hazar Efendi ile Bella Hanım burada aşna fişne yapsın. Olacak şey mi ya? Sen de utanmadan bunları mı seyrediyorsun burada?
He. Ne kadar romantik değil mi?
Ya Ayşe sus sandığın gibi değil.
Ne susacakmışım be?
Ne oluyor?
Gel Asiye gel, şu rezilliğe bir bak ya. Ya Asiye, şurada yatan malak sana çok benziyor. Sanırım aranızda bir kan bağı var.
Anam! Ya bunu gören adam sanır ya. Ya benim kocamla oğlum bunun için dövüşsün. Bu da kaçıp karısının koynunda fostur fostur uyusun.
Tepesinde davul çalıyoruz da uyanmıyor bak, kansız.
Uyanmaz çünkü bayıldım. Ne tu? Bayıldım.
He, doğru söylüyor. Hem de bu ibrikle.
Oy! Ya ne yapayım? Tutturdu duranlara gideceğim, abime kurtaracağım diye. Anne inan başka çarem yoktu. O yüzden ben de...
İbrik konu kafasına.
Canım benim.